Yazgülü Aldoğan, on beş Temmuz iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Bu bayramın kurbanlıkları belli oldu. Beş yıl geçti o meşhum gecenin üstünden. Bir ülkenin tarihinde utanılacak gecelerden biri. Karanlığın içinde karanlıklar. Ve o beş yıl içinde biz hala o darbe girişimi yüzünden o hal düzeninde yaşatılıyoruz. Yetmiyor, adalet ve demokrasinin askıya alındığı dönem bir üç yıl daha devam etsin istiyorlar. Bu ülke gerçek darbeler yaşadı. İktidar devrildi ama darbeyi yapanlar yeni bir anayasa yapıp iktidarı sivillere terk edip gitti. Bu ne girişimmiş ki başarılı olamadı ama insanlar mahkeme kararı olmadan K H K'larla işten atılıp sivil ölüme terk ediliyor, seçilmiş belediyelere kayyım atanıyor, gözaltı süresi uzuyor, seçime de böyle gidilsin isteniyor. Bir darbe girişiminin rantı bu kadar mı yenir? O gece olup bitenlerin fazla aydınlatılması istenmedi. İnsanlar öldü, kim vurduya gitti. At izi it izine karıştı. Erler, askeri öğrenciler linç edildi. Köprüden atıldı. Kimileri gazi ilan edildi. O gece elebaşları dışında erler, öğrenciler, sokakta askeri giysili olanlar yakalandı, tutuklandı, ağır cezalara çarptırıldı. Ama biliniyor ki kaçan kaçtı. Eğrisi doğrusuna oturmadı. Gerçeklerin bir gün açığa çıkmak gibi bir huyu vardır. Bakın biri çıktı, o gece emniyetten silahlar dağıtıldı, geri de toplanmadı dedi. O silahlar kimlere sıkıldı, rivayetler doğru mu, ölenlerin üzerinden çıkan mermilere neden balistik inceleme yapılmadı? Bu soruların yanıtlarını beklerken hep olduğu gibi en alttakiler ezildi. Bu ülkenin gençleri. Onları dar gelirli aileleri yatılı okusunlar, çıkınca meslekleri olsun, vatanın askeri olsun diye devlete teslim etmişti. O çocuklar, harp okulu öğrencileri o gece rütbeli komutanlarının emir komuta zinciri altında sokağa çıkarıldılar. Ne olduğunu anlayana kadar sabah oldu, dövüldüler, tutuklandılar. İfadenizi alır serbest bırakırlar denirken yargılandılar ve çoğu müebbetle cezalandırıldı. Hayalleri vardı, sevdikleri vardı, gençlikleri vardı. Hepsi bitti. Kimse oralı olmadı. Ne davaları görülürken, ne müebbet aldıklarında, ne Silivri'de beş yıldır inim inim inlediklerinde haber oldular. Onlar sanki bu ülkenin evladı değil. Onlar sanki hayalet, yaşamıyorlar, kimse görmüyor onları, kimse konuşmuyor. Onların yaşadığı drama herkes duyarsız, ilgisiz. Bir tek anaları ağlıyor, babaları kalp krizi geçiriyor, kavuşmayı hasretle bekleyen ailelerin bireyleri birer birer eksiliyor. Ölüyorlar acılarından, ölüyorlar çocuklarını görmek için çıktıkları yollarda, trafik kazalarında ve o evlatlar, o çocuklar onları gömmeye bile gidemiyor. Hiçbirini tanımıyordum. Ben sadece gazeteci olmanın önüne insan olmayı koyan vicdanlı biriyim. Ve mesleğim gereği uzun yıllardır o kadar çok mağdurla tanıştım, o kadar çok dramın tanığı ve izleyicisi oldum ki adalet terazim hassas, kurtla kurbanlık kuzuyu ayırt edebiliyorum.
O korkunç geceden sonra bazıları günah keçisi seçildi. Kan dökülmüştü madem, suçlu lazımdı, en üsttekiler FETÖ borsalarında milyon dolarlarla kurtulurken darbeci diye yaftalananlar en alttandı. Erler ve öğrenciler. Davalarına girdikçe, sanıklar ve tanıkları dinledikçe iyice ikna oldum. Bu mahkemeler olması gerektiği gibi yürütülmedi. Savunmanın hiçbir talebi kabul edilmediği gibi savunmalarına da kulak verilmedi. Ve çoğuna diri diri ölüm demek olan müebbet cezası verildi. Beş yıldır Yargıtay kararlarını bekliyorlar. En son Digiturk'ün önüne getirilip bırakılmış ve bundan ötürü müebbetle cezalandırılmış, Yargıtay'ın bozduğu davada yerel mahkemeye savunmalarını yapan otuz küsur öğrenciyi dinledim. Kimi on dört yaşında, kimi on sekiz yaşında. Askeri okula girerken aileleriyle birlikte sivil yaşamı geride bırakmış, ilk olarak da emre itaat etmeyi öğrenmişlerdi. Tek suçları emir komuta içinde o gece sokağa çıkarılmış olmalarıydı. Müebbet cezası gibi bir ölüm fermanı sırtlarına yapıştırıldığında başlarını eğip vatan sağ olsun demişlerdi. Aradan geçen beş yıl içinde depresyona girmeyen, ilaç almayan kalmamış. Askeri eğitim aldıkları için dayandılar, intihar etmediler. Tekrar savunma yaparken isteksizdiler. Ne bu ülkeye ne de adalete inançları kalmıştı. Murat Uygun kendisini görmeye gelen anne babasını dönüş yolunda trafik kazasında kaybetmiş, bütün taleplere rağmen cenazeye katılmasına bile izin verilmemişti. Savunmasını dinlerken gözlerim yaşardı. Ailemden kimse kalmayacak. Amcam öldü, yengem öldü, beni görmeye gelip dönerken annem babam öldü. Cenazelerine bile gidemedim derken yalvarmıyor, adalet bekliyordu. Hakim tek kelime etmeden dinledi, hiçbirini tahliye etmeden dava tarihini Ekim'e verdi. Nereye kaçacaklar? Adli kontrolle serbest bırakılamazlar mıydı? Kurban Bayramınızın kurbanları belli olmuştu. Onlar bizim çocuklarımız. Bu ülkenin çocukları değil mi? yirmi bir Mayıs öğrencilerine şefkat gösterilirken bu çocuklardan niye esirgendi? Barış Terkoğlu, on beş Temmuz iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Adil Öksüz olmadı, baldızını alalım. Ayrılığı simgeleyen valiz güç bela taşındı. Kolların birbirine kenetlendiği o anda bitti. Veda zamanı. Tren uzaklaşıyor. Önce sallanan el, sonra koca tren ayrıntılarını kaybediyor. Bir görme kanunu, uzaklaşan her şey ayrıntılarını yitiriyor. on beş Temmuz'a doğru gazeteleri açıyorum. Hepsinde numaralar var. FETÖ'nün şehit ettiği insanların sayısı, açılan davaların sayısı, yargılanan generallerin sayısı, hatta kaybedilen malların sayısı. Yaşama dair geç öğrendiğim şeylerden biri. İnsanlar tane değil, kişidir. Haliyle tarih toplamadan ya da çarpmadan fazla bir şeydir.
Size daha önce hikayesini anlatmıştım. on beş Temmuz darbe girişimini yöneten, sonra nasıl oluyorsa kurtulup giden Adil Öksüz'ün peşine düşen savcıdan söz ediyorum. Adı darbeden önce iddianamelere giren FETÖ'nün T S K imamı Adil Öksüz, Hava Kuvvetleri logolu saati tutanaklardan kaçırılarak Ankara Emniyetine götürülen şüphelilerin arasından son dakikada çekilip çıkarılarak arsa bakıyordu masalına inanılarak serbest bırakılmıştı. Öksüz'ün peşine düşen bir kişi, Savcı Cihan Ergün vardı. Savcı Ergün, darbeden üç gün sonra on sekiz Temmuz iki bin on altı günü Öksüz'ü tutuklanması için mahkemeye sevk etmişti. Ancak Hakim Köksal Çelik Öksüz'ü serbest bıraktı. Ergün itiraz edip yeniden tutuklama talep etti. Bu kez Hakim Çetin Sönmez tutuklama talebini reddetti. Savcı Cihan Ergün peşini bırakmadı, yakalama kararı çıkarıp Öksüz'ün Sakarya'daki adresini bastırdı ama kuş çoktan uçmuştu. Adil Öksüz'ü serbest bırakanlar, Öksüz'ün kayınpederini, baldızlarını, hatta kayınpederinin de baldızını yakaladı. Bu büyük operasyon başarısı günlerce medyanın sayfalarını süsledi. Zaman geçtikçe bunlar da unutuldu. Anlatılan davaların, yakalanan kişilerin, kısacası sayıların içinde bunlar da vardı. Bense hala tanelerin değil, kişilerin peşindeyim. Acaba o gün Adil Öksüz'ün peşine düşen savcı şimdi nerede? Daha önce Sincan Batı Adliyesi Savcılığından Kırıkkale Cumhuriyet Savcılığına sürüldüğünü yazmıştım. yirmi beş Ekim iki bin on sekizde tepki olarak emeklilik dilekçesi verdiğini de. Dün FETÖ'cü olanların kendisine karşı olanları FETÖ'cülükle suçladıklarını söylemiş, ülkeyi yönetenler gaflet ve dalalet içinde olmasınlar diye tamamlamıştı. Bir zamanlar hükümet medyasında çıkıp konuşabilen Ergün'ün söyledikleri hoşa gitmeyince söz söyleyecek yeri de kalmadı. Cihan Ergün'ün emeklilik dilekçesi kabul edildi, emekli oldu. Konuştuğumuza göre avukatlık yapma hakkını da kullanmadı. Erzurum'a yerleşti. Uzundere ilçesinde noterlik yapmaya başladı. Gel gelelim hayat onun için yine de sakin ilerlemedi. Kendisine mahkeme kararıyla vasi atanmış bir vatandaşın hurdaya ayrılmış aracının beş bin liraya satışındaki usul tartışması nedeniyle hakkında soruşturma açılması istendi. Ergün'e yapılan suçlama görevini ihmaldi. Aslında noterlik yapan Ergün'ü avukatlık yapıyor sanan, önündeki dosyayı da okumadığı anlaşılan mahkeme, avukatlık kanunu gereği Adalet Bakanlığı'na soruşturma izni için yazı yazınca işler daha da karıştı. Dosyaların oradan oraya gönderildiği, mahkeme kararı sehven diye düzeltilse de Ergün'ün de lekelenmeme hakkı için hakimlerden şikayetçi olduğu dosyanın hikayesi büyüdü. Ergün de Adalet Bakanı'na beş sayfalık bir mektup yazarak başından geçenleri anlattı. Eski bir savcı olduğu için de yargının yeni üyelerinin nerelerde hata yaptıklarını söyledi. Mektup şöyle bitiyordu. İnsanın incinmesi yargıyı ve adalet idesini incitir.
Kısacası on beş Temmuz'da Adil Öksüz için iki kez tutuklama isteyen, geri çevrilse de peşini bırakmayan, Öksüz'ü koruyan eli bükemeyince görevlerini yapmıyorlar diyerek isyan edip istifa eden savcıydı. Darbeden beş yıl sonra beş bin liralık bir satışta noterlik görevini ihmal suçlamasıyla hakimlerle başı belaya girdi. Üç yıl önce konuştuğumuzda beni sürgün eden zihniyet hala işin başında demişti. Galiba haklı dedim. Atatürk tablosu adliyede. Umutsuz bitmesin, merak ettiğim biri daha vardı. FETÖ on beş Temmuz'a Ergenekon ve Balyoz gibi kumpaslarla hazırlık yaptı. Kendilerine engel olan askerleri temizledi. Kendi generallerinin önünü açtı. Beşiktaş'taki ağır ceza mahkemelerinin FETÖ'cü yargıçları birer birer tutuklama yaparken rüzgara karşı yürüyen yargı mensupları da vardı. Bunlardan biri de Hakim Oktay Kuban'dı. Tutuklamalara şerh düşüyor, Fethullahçı hakim ve savcılarla tartışıyor, nöbetçi olduğunda tahliye kararları veriyordu. O da Eskişehir'e sürülmüştü. Adliyeden çıkarken duvarından söküp yanında götürdüğü Atatürk tablosu dönemin sembolü olmuştu. Olağan yargılanmalarım nedeniyle İstanbul Adliyesi'nde bulunurken Oktay Kuban'ın odasını gördüm. Kapıyı çalıp içeri girdim. Sürgünden İstanbul Adliyesi'ne geri dönmüştü. En güçlü dönemlerinde Fethullahçılara meydan okuyan hakim maalesef ve tabii ki bugün de el üstünde tutulmuyordu. Ticaret Mahkemesi'ne atanmıştı. Oturduğu koltukta fotoğrafını çektim. Fethullahçılarla mücadelenin sembolü olan Atatürk tablosu yerine asılmıştı. O gün o odada hukuk düzeninin bir gün bütün çıkar gruplarından temizleneceğinin, Atatürk tablosunun daha da yukarılara asılacağının umudunu gördüm. Beş yıl oldu. Darbenin karanlık gecesi bizden çok uzakta gibi. Uzaklaşan küçülüyor, küçülense sayılabilir hale geliyor. Oysa insanların da umudun da rakamlara sığmayan öyküleri var. Yeter ki dil anlatsın, göz görsün. Barış Pehlivan, on beş Temmuz iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Gizli ziyarette alınan karar. Meclis tarihinde bir ilk oldu. Aradan yıllar geçmesine rağmen büyük umutlarla başlayan on beş Temmuz'u ve FETÖ'yü araştıran komisyonun nihai raporu basılmadı. Neden korkuldu, neyin bağlayıcılığı olacaktı o rapor ve kapalı kapılar ardında neydi matbaanın kapısına kilit koyduran? İşte bu sorulara dair birçok tez ortaya atıldı. A K P kulislerinde ise çarpıcı bir iddia vardı. Buna göre Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Komisyon Başkanı Reşat Petek'e raporu basın onayı verdi. Ancak tam da bu onay sonrasında hem hukuk profesörleri hem de meclisin ilgili uzmanları bazı komisyon üyelerini ziyaret etti. İşte o gizli ziyaretlerde şu uyarılar yapıldı.
Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi bu on beş Temmuz raporunu resmi olarak basarsa, bir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu raporu delil kabul eder ve darbeye birebir karışanlar dışındaki FETÖ'cüleri aklar. iki. FETÖ yargılamaları siyasi ayağa da sıçrar. İşte bu uyarılar dikkate alındı ve Erdoğan geri adım attı. Nihayetinde meclis kendisini bombalayan örgütü raporlaştırmadı. Halk T V'deki Açıkça programında özetlediğim bu kulis bilgisini Darbe Komisyonu'nun Başkan Vekili Selçuk Özdağ da canlı yayında doğruladı. on beş Temmuz'un perde arkasına dair çok şey bilenlerden biri kuşkusuz Necip Cem İşçimen. altmış dokuz ayrı FETÖ davası açan, yurtta Sulh Konseyi'ni isim isim deşifre eden dönemin Ankara Anayasal Düzene Karşı Suçlar Bürosu Başsavcı Vekiliydi. iki bin on yedide kızağa çekildi, şimdi suskun. Ama savcı İşçimen keşke bir gün şu konulara açıklık getirse. bir. Hulusi Akar ve Hakan Fidan'ın on beş Temmuz'a dair ifadelerini almak istediği için mi görevden alındı? iki. Ankara'daki hangi çok kritik bürokrata gözaltı yapacakken engellendi? FETÖ kumpasları döneminde Emniyet Genel Müdürü olan o bürokrata operasyon yapmaması için kimler tarafından arandı? üç. Önemli isimlerle yaptığı güvenlik toplantısında kimin on beş Temmuz'daki hangi kamera kayıtlarını gördüğünü söyledi. Rehin sanılan o isim o görüntülerde neler yapıyordu? dört. Akıncı üssünde kimi bulursak alalım talimatını o vermesine rağmen Adil Öksüz neden kendisine değil de başka adliyeye teslim edildi? beş. Darbe girişiminin ertesi günü Hulusi Akar'la birlikte Çankaya Köşkü'ne gelen Mehmet Dişli aslında nasıl gözaltına alındı? Dişli'nin Çankaya Köşkü'nde olduğunu dönemin Ankara Başsavcısı Harun Kodalak'a kim ihbar etti? altı. Teknokent soruşturması kapsamında Hacettepe Üniversitesi'ne ait bazı yerler TÜRGEV'e mi verilmek istendi? Buna direnince başına neler geldi? yedi. İstanbul Yargısı P D'ye paralel devlet yapılanması ismini kullanırken onlar neden FETÖ, Fethullahçı terör örgütü demeyi tercih etti? FETÖ teriminin ilk kullanıldığı resmi belge olan iki bin on beşteki TÜBİTAK iddianamesinin yazım sürecinde neler yaşadı? Bu arşiv Bahçeli'nin hoşuna gitmeyecek. Hani ne demişti filozof? Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz. Haklı değil mi? Hem nehir hem sen değişirsin. Belki Erdoğan'ın konuşmalarını görse filozof karar değiştirirdi. Neden mi? Cumhurbaşkanı geçen cuma günü Diyarbakır'a gitti, bölge halkına el uzattı. En çok da A K P'lilerin Biji Serok Erdoğan sloganı tartışıldı. M H P'nin Davutoğlu'na karşı yıllardır dilinden düşürmediği Serok Ahmet sloganına gönderme yapılıp buna ne diyeceksiniz denildi. Ama asıl mesele Erdoğan'ın biz Diyarbakır'da iki bin beş yılında size ne demişsek dün de oradaydık, bugün de aynı yerdeyiz, yarın da aynı yerde olacağız ifadelerindeydi. Peki Erdoğan iki bin beşteki o ziyaretinde ne demişti? Şunu: Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur.
Lakin açıp bakıyorum, Erdoğan aslında hep bunu söylemiş. iki bin dokuzda da, iki bin on ikide de, iki bin on üçte de. Şimdi buraya kadar her şey konuşuldu. Asıl gizlenmek istenense M H P lideri Bahçeli'nin ne dediğiydi. Zira muhalefetteyken defalarca Erdoğan'ın iki bin beş Diyarbakır konuşmasını yerden yere vurmuştu. M H P'nin sitesini açıyorum. Erdoğan'ın iki bin beş Diyarbakır çıkışına Bahçeli'nin aynı tarihlerde verdiği tepki halen orada duruyor. Başbakan Erdoğan, Türkiye'nin karşısındaki silahlı bölücü terör sorununu etnik bir kimlik talebi olarak görmüş ve buna siyasi ve hukuki statü kazandırılması anlamına gelecek sorumsuz beyanlarıyla bölücü heveslerin iştahını kabartmıştır. Sorunun teşhisinde ve tedavisinde tam bir gaflet içinde olan Başbakan Erdoğan, siyasi çözüm talepleri için zemin hazırlamış, bölücü terörün siyasi kimlik ve meşruiyet kazanma çabalarının önünü açmıştır. Bahçeli yıllar sonra aynı üslubu isim ve yer vererek sürdürdü. Örnek olsun, iki bin dokuz yılında şunu söyledi. Başbakan iki bin beş yılında Diyarbakır ziyaretinde yıllarca var olan bölücü terör olayını Kürt sorununa dönüştürerek bölücü terörü bu ülkede yaşayan toplumun insanları arasında bir etnik çatışmaya temel olabilecek tarihi bir hatayı işliyor. Örnekler çoğaltılabilir ama sanırım anlaşıldı. Kısacası başkan kelimesinin Kürtçesi olan Serok lafı büyük kriz değil. Kriz, Erdoğan'ın geri dönüp on altı yıl önceki konuşmasına yeniden atıf yapmasında. Aynı yerde durduğunu söylemesinde, o günkü pozisyonu korumasında. Zira Kürt açılımının başlangıç tarihi olarak görülen iki bin beşteki o konuşma M H P tarafından da ihanet olarak okunuyor. Haliyle Bahçeli'ye asıl sorulması gereken soru şu: iki bin beş Diyarbakır konuşması hakkında fikriniz değişti mi? Akif Beki, on beş Temmuz iki bin yirmi bir karar. Kim on beş Temmuz'dan ne istiyor? C H P ve medyası kayıp silahlarla K H K'lıları kasten gündeme getiriyormuş. on beş Temmuz direnişini itibarsızlaştırmak için. AK Partili Mahir Ünal öyle söylüyor. on beş Temmuz direnişini gölgeleyen tam tersi olmasın. İktidar fedailiği adına silahla gözdağı pozları verenlerden hesap sorulsa kayıp silahlar gündeme gelir miydi? Olmayan darbe çığırtkanlığıyla mücadele ediyor görüntüsü altında ne haydutluklar meşrulaştırıldı. Muhalefeti dağa kaldırma, avradı yapma, tecavüz etme, komşularının kırk ellisini öldürme tehditleri savuranlar korununca, kollanınca itibara halel gelmiyor mu? Mahir Bey'in mantığına göre siyaseten istismar edince on beş Temmuz direnişinin itibarına bir şey olmuyor. Partiler üstü bir direniş kahramanlığı partizan propagandaya mal ve alet edilince sorun oluşturmuyor. Millet sokağa çıkıp alçak bir darbe girişimine dur demiş, demokrasiye canı pahasına sahip çıkmış. on beş Temmuz gecesi darbe girişiminin bastırılması için mücadele eden sivillere K H K ile hukuki dokunulmazlık sağlanması doğruydu, gerekliydi de cezai sorumlulukları kaldırıldı. Fakat tanım geniş tutuldu. Direniş gecesiyle sınırlandırılmadı. on beş Temmuz darbe girişimi ve devamı niteliğindeki eylemleri bastırmak için hareket edenler denildi.
İstismara kapı aralanmasın, tanım netleştirilsin diye yapılan eleştiri ve uyarılara kulak asılmadı. Neyin darbe girişiminin devamı sayılacağına, neyin sayılmayacağına kim nasıl karar verecekti? Partizan haydutluklarını olası darbelere direniş kılıfıyla güya meşrulaştırdığını zanneden iktidar fedaileri türemedi mi? Asıp keseriz diye terör estirmediler mi? on beş Temmuz direnişini kötüye kullanıyorlar diye kimse bu taşkınlıklara ses etmedi. Dağ başı mı burası? Nereden buldun bir mangayı donatacak kadar silahı? Kime korku salıyorsun sen? Gel de bir anlat şunu bakalım denilerek kulaklarından tutulup karakola çekilmediler. Mahir Bey'e bakılırsa on beş Temmuz'un itibarı bu müsamaha, teşvik ve yol vermeden de hiç etkilenmiyor. FETÖ borsası kurulduğu şayiaları, el koyma ve kayyum atamalarında çarpıklıklar, K H K ile atılanların hak arayamaması ve kitlesel mağduriyetlere rağmen el koyma ve ihraç gibi OHAL yetkileri üç yıl daha uzatılıyor. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün beşinci yıl dönümü bugün. beş yıl sonra hala OHAL yetkileri gündemde. Hiçbiri FETÖ ile mücadeleyi sulandırıp sakatlamıyor. on beş Temmuz direnişinin meşruiyetine gölge düşürmüyor da muhalefetin kayıp silah iddialarıyla K H K ihraçlarını gündeme getirmesi mi gölge düşürüyor? Bayram jestinde bir terslik. Karayollarına bağlı köprü ve otoyollar bayramda parasız. Müjdeyi Cumhurbaşkanı vermişti. Cuma gecesinden itibaren geçişler ücretsiz olacak. Fakat bir terslik yok mu bu jestte? Parasızı varken kim paralı yolu seçer? Bu durumda hazinenin geçiş garantisi verdiği özel otoyollar daha da boşalacak. Ama müteahhitlere hava hoş, geçmeyen araçların ücretini almaya devam edecekler. Bedava sandığımız köprü ve yollardan gitmek daha pahalıya gelmiş olmayacak mı? Kullandığımız köprü ve yoldan para alınmazken kullanmadığımız köprü ve yol için bizden daha fazlası kesilecek. Üstelik bedava yapılmasa sadece kullananlar ödeyecekti, şimdi herkes. Bir bayramda da geçiş garantisi kaldırılmadıktan sonra ne anladık bu müjdeden? Fikri Sağlar, on beş Temmuz iki bin yirmi bir, Bir gün. Bu duruma ne denilir ki? Türkiye'de her şey kirlendi. Siyaset kirlendi, yargı kirlendi, iktidar kirlendi, ekonomi kirlendi, ahlak ve etik kurallar kirlendi ve ne yazık ki inanç ve ibadet anlayışı da kirletildi. Bunların mecazi anlamda yazıldığını kabul edebilirsiniz. Ama bu son yazacağım tümce gerçeğin ta kendisi. Ülke kirlenmekle kalmadı, Avrupa'nın çöplüğüne dönüştü. Greenpeace Türkiye'nin verdiği bilgiye göre Türkiye kendi atıklarını geri dönüşüm tesislerinde yok edemezken Avrupa'dan rekor miktarda plastik atık ithal ediliyor. Üstelik yeterli denetimi yapılmayan bu plastik atıklar Türkiye'nin denizlerini, toprağını hiçbir ülkede görülmemiş bir şekilde kirletiyor.
Avrupa ülkelerinden Türkiye'ye gönderilen plastik atıkların miktarı iki bin dörtten bu yana yüz doksan altı kat arttı. Yalnızca Avrupa'dan iki bin yirmide yaklaşık altı yüz altmış bin ton plastik atık ithal edildiği ve geçen seneye göre plastik atık ithalatında yüzde on üç artışla her gün iki yüz kırk bir kamyon dolusu atığın Türkiye'ye geldiği belirlendi. Gelen plastik atıklar geri dönüşüm yöntemiyle ülkemizde güya yok ediliyor. Ancak ithal edilen bazı çöplerin akıbeti ise tartışma konusu. Dahası geri dönüştürülemeyen atıkların lisanslı yakma tesislerinde imha edilmesi gerekirken çevreye zarar veren yasa dışı yöntemlerle kasıtlı yangın çıkarılarak yakıldığı iddia ediliyor. Nitekim Türkiye'de son yıllarda geri dönüşüm tesislerinde çıkan yangınların artışı dikkat çekiyor. Yanan tesislere her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Türkiye'de geçtiğimiz yıl altmış beş geri dönüşüm tesisinde çeşitli sebeplerle yangın çıkarken sadece bu yılın ilk altı ayında altmış dokuz tesis yandı. Son beş yılda ise yüz seksen sekiz tesis alevlere teslim oldu. Bazı tesislerse yılda üç dört defa yandı. Anlaşılan o ki A K P iktidarı Türkiye'yi sadece Avrupa'nın çöplüğü olarak görmüyor. Havasını, toprağını, suyunu acımasızca peşkeş çeken ve yurttaşlarının yaşamına saygı duymayan bir vahşi anlayış içinde. Ülkeye para gelsin de, oysa kefenin cebi yok. Hatırlarsanız emekçilerin son büyük hak arama eylemini tekel işçileri yapmıştı. Kızılay'da Türk İş binasının önündeki eylemleri sırasında tüm yurttaşlarımıza ders verecek nitelikte açıklamalarda bulunmuşlardı. O gün söylenenleri ne muhalefet, ne çalışanlar, ne de yurttaşlar anladı. A K P iktidarı en acımasız ve en insanlık dışı özelleştirmeyi iki bin sekizde Tekel'in sigara ve tütün bölümünün satışında yapmıştı. British American Tobacco bir milyar yedi yüz yirmi milyon dolar vererek Tekel'e ait Adana, Ballıca, Bitlis, Malatya, Samsun ve Tokat sigara fabrikalarının sahibi oldu. B A T istihdam garantisi bulunmayan sözleşmeyi gerekçe göstererek fabrikalarda çalışan on bin sekiz yüz on sekiz tekel işçisinden sekiz bin iki yüz kırk yedisini işten atmıştı. O gün yalnız bırakılan emekçiler yurttaşlara bu iktidar bir gün sizi de yok sayacak demişlerdi. Nitekim A K P iktidarı şimdi üreticileri ve dolayısıyla ülkeyi de yok sayan bir pervasızlık içinde. bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetki belgesi almadan veya bildirimde bulunmadan tütün ticareti yapmak yasaklandı. Bu karar Adıyamanlı tütün üreticilerini doğrudan etkiliyordu. Haklarına sahip çıkan üreticiler alınan bu düşmanca kararı protesto ettiler. Sedat Peker'in ifşaatlarına ses çıkarmayan iktidar, ekmeklerine ve emeklerine sahip çıkan Adıyamanlı çiftçileri yaka paça yakalayıp tutukladı. Bu haksız icraat karşısında Çelikhan ilçesindeki M H P'liler istifa etti. A K P'nin ortağı M H P, rant uğruna kendi partililerine sahip çıkmadı.
Tekel'in özelleştirilmesi sonrası on sekiz yılda dört yüz beş bin olan tütün üreticisi elli yedi bine, yüz altmış bin ton olan tütün üretimi seksen iki bin tona düştü. Türkiye'de kullanılan yerli tütün oranı ise yüzde kırk ikiden yüzde on bire geriledi. Yani tütün üreten çiftçinin sayısı yüzde seksen altı azalırken piyasanın yüzde doksanı uluslararası şirketlerin eline geçti. Oysa tütün, Türkiye'nin uluslararası marka değeri olan en önemli tarımsal ürünüdür. Tütün, üretimi, ticareti ve tüketimiyle ülkenin siyasal, ekonomik ve toplumsal gücünü oluşturmuştur. A K P iktidarı bu önemli tarımsal zenginliğin üretimini kartellerin isteği doğrultusunda yok etmiştir. Örneğin iki bin on yedi yılında Türkiye üç yüz elli iki nokta altı milyon dolar karşılığı elli bir bin yirmi sekiz ton tütün satarken aynı yıl doksan dokuz bin yedi yüz yetmiş üç ton tütün karşılığında beş yüz yirmi iki nokta yedi milyon dolar ödeyerek tütün satın almıştır. Yani A K P iktidarı üreticimize değil, başka ülkenin insanına hizmet etmiştir. Kısaca A K P kendini bu ülkeye ait hissetmediği için bir yandan tüm ülke değerlerini yok ediyor, diğer yandan ülkenin çöplük haline dönüştürülmesine katkı sunuyor. Bu duruma daha ne kadar katlanılabilir ki?